Mitoz bölünme ile ilgiliydi. 46 kromozomlu diploid yani 2N kromozoma sahip bir hücre ard arda 4 kez mitoz geçirirse bir oluşan hücre sayısı ve her bir hücredeki kromozom sayısı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bir kere neyden başlayalım arkadaşlar? Mitoz bölünmede nedir? Kromozom sayısı değişmez. 46 kromozomluysa ne dedik? Mitoz bölünmede kromozom sayısı ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Hücre kaç kromozomlu olursa olsun ne yapacak? Yeni oluşan hücrelerde gene aynı 10 kromozomluysa yeni hücrelerde 10 kromozomlu. Burada 46 kromozom olduğunu vermiş. O zaman oluşan hücrelerin kromozom sayısı da ne olacaktır? Gene 46 olacaktır. Şayet bir hücre mitoz bölünme geçirdiğinde kaç yeni hücre oluştuğunu bulmak için 2 üzeri n formülünü kullanıyorduk. Buradaki n nedir? Kaç defa nedir? Mitoz bölünme geçirdiğidir. Kaç defa mitoz bölünme geçirmiş? 4 defa mitoz bölünme geçirmiş. O da 2 üzeri 4'ten nedir? 16 tane yeni hücre meydana gelecektir. Çünkü her bir bölünmede her bir hücre ne yapacaktır? 2 yeni hücre oluşturacaktır. Bakın bu bir hücremiz olsun. İlk birinci bölünmede 2 yeni hücre. Bunlar da bölünecek. Ne yapacak? 4 yeni hücre. Daha sonra 8 yeni hücre. Bu 8 yeni hücre de 4. bölünme sonucunda 16 tane yeni hücre ne yapacaktır? Meydana getirecektir. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz.